Merhaba. <clears throat> Bu görmüş olduğunuz LG'nin güvenlik kamerası. Şu an ona çok benzemiyor ama şöyle yaparsam benzeteceğinize eminim. Vidalarını sökelim. Bunu buraya oturtuyorum. Evet, normalde bu vidalı işte tavana asıyorsunuz. Belli bir açıda ayarlıyorsunuz ve sabitliyorsunuz. Ben bunun arkasına şuraya bir tane servo taktım. Şurada görebilirsiniz. Ve bunu başı aşağı bir şekilde kameranın altına takmayı planladım. Trikopterin altına takmayı planladım. Şu an ayarlarını da yaptım. Daha ince ayarını yapmadım tabii. Fakat şu an göreceğiniz üzere şu şekilde çalışıyor. Bu kadar. Belki ileride şu an servo takarsam bir mekanizma olsa bunu şu şekilde de hareket ettirecek. Ona göre de işte dört yönlü bir hareket sağlayabilirim.